Arkadaşlar çok mutluyum çünkü bugün adadan kazandığım yüz elması paraya dönüştürdüm ve birazcık da kendi para kazandım ve o parayı elde ettim. Evet arkadaşlar, çok mutluyum onun için. Şimdi arkadaşlar onları alacağız. Çok mutluyum. Evet, geliyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Aldım. Bakın çok güzel. Bu arada altı sandaletmiş, ben bilmiyordum. Şimdi giyinelim. Çok güzel, çok mutluyum. Artık ben böyleyim arkadaşlar. Durun kayıt edeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben ne almak istiyorum? Bunu alıyorum. Aldım. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar bakalım hemen. Evet. Bakın. Çok güzel. Ben bunu büyüteceğim arkadaşlar. Çok güzel. Bunun adına ne koysam? Şeker koyayım. Çok tatlı. Çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi ben bunu birazcık büyüteceğim. <clears throat> Yuhu, düştük. Çok güzel bakın. Evet.
Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şeker de yanımda. Bu arada Şeker Maya ve şeyin kardeşi. Maya ve Mia'nın. Keşke bunun adında onlara uyumlu bir şey koysaydım. Maya, Mia, Mila. Mila tarzı bir şey. Bakın burada Maya, Mia, bu da Şeker. Fakir kaldık yeniden ama olsun. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben birazcık daha para biriktirip şunları da almak istiyorum. Bakın. Burada bunlar var. Bunlar var. Gerçi bunlar bende var. Ama şu scooter almak istiyorum. Bisiklet yani. Yanlış söyledim. <gasps> Eyvah. Keşke bunu alsaydım. Ama olsun arkadaşlar, o da güzel. Şöyle birazcık da yeni gelen şeyleri size göstereyim. Çok güzel ya. Böyle bunlar geldi. Bakın. Arkadaşlar şöyle. Bunlar geldi. Korsanlık benim işim. Bir korsan olarak yerin ve hazineni koru. Flicker aşkım koymuş tatlı kız bu satıp petin ismini. Merhaba. İyiyim. Bu arada günaydın. Dur. Diyelim arkadaşlar. Video oyunu diyelim. Şu an çekiyorum ya. Böyle arkadaşlar. Gönderimi sevdim mi diyor. Bakalım. Arkadaşlar Flicker petini, Flicker aşkımı siyahlaştırmış. Arkadaşlar. Akıllı bir insan. Ama bu güzelmiş bir tek. Ev almış.
Ha bu arada arkadaşlar biz ne diyorduk? Bence buna en yakın yoldaş bu diyorduk. Boz. Artık ben korsanım. He, şeker susamış. Şekeri peşeme götüreceğim. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Tel sürüyor. Tel sürüyor şekli mi geldi yoksa? Bu senin haber? Aa, aklıma varmış arkadaşlar, kurtaralım. Kurtardık. Evet arkadaşlar, şöyle sahilde de bir fotoğraf çekinelim. Gossip Girl de çekinmişti. Gerçi ben bilmiyorum tam olarak. Şöyle. Hatta bir şey koymayalım ya. Böyle. Elmas aldım. Bayağı da bir elmas geldi. Arkadaşlar bence size X D Plus alın. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.